Merhaba. Ee, küçük bir oyun oynayalım istedim. Nokta destesini kullanalım beraber. Üç tane kart seçeyim. Ondan önce üç tane taş koyalım buraya. Bakalım ne olacak. Bu üç taştan birini seçin. Oldu mu? Ee, anın içinde duymanız gereken şeyi duymanız, görmeniz gereken şeyi görmeniz ve anlamanız gereken şeyi anlamanız için aracılık etsin gelen kartlar. Buna niyet ediyorum. Anda şifa enerjilerinin çalışmasına niyet ediyorum. Ee, birer tane de ışık kaini tarotu destesi geldi elime. Birer kart da ondan koyalım. Bakalım ne diyecek. Şimdi önce pembe kuvarsı seçenler için bakalım onların ne duyması gerekiyormuş. Kılıç, kılıç sekizlisi ve doğum kartları geldi. E, kendi zihninizin cehennemine düştüğünüzü söylüyor. Yani e, çok umutsuz hissediyor olabilirsiniz e, kendinizi. Kötü şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Kaygılarınız, korkularınız en yüksek dozda kafanızın içini dolduruyor olabilir. Fakat burada bir kadın görüyorsunuz. Aynanın üzerindeki yansımada kadının elleri, gözleri, her yerinin bağlı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla buradaki sıkışıklığınızı, burada size darlık veren şeyi siz kendi kendinize yapıyorsunuz. Gerçekte öyle değil. Bakın aynadaki görüntü, zahiri görüntü kendini sıkışık hisseden, eziyet halinde olan. Gerçekte siz özgürsünüz. Bu ne demek? Bu şu demek, bu içinde olduğunuz olayla ilgili kendinizi doğru bakış açısına getirmeniz yönünde size bir davet, size bir çağrı. Çok acı çekiyor olabilirsiniz. beş otuz iki numaralı doğum kartı geldi nokta destesinden. Bir kriz durumunun içinde olabilirsiniz ama üç iki daha beş eder ve beş özgürlükle ilgili bir sayıdır. Her ne kadar dengesizlik anlamı olsa da burada böyle bir bebeğin dünyaya gelirken o doğum kanalına girmesi gibi düşünebilirsiniz. Nasıl yani o doğum başladıktan sonra onu durdurmak mümkün değilse kendi içsel alanımızda da bir dönüşüm, bir değişim başladığında ne kadar acılı olsa da, ne kadar sancı çekiyor olsak da bunu durdurmamız e, maalesef mümkün değil. Hatta iyi ki mümkün değil. Çünkü burada böyle bir değişim ve dönüşüm yaşanıyor.
E, kartın üzerinde şöyle yazıyor. Acısız doğum olmayacağını hatırla. Bir kriz durumunun çözülmek üzere olduğunun habercisi ve yepyeni bir başlangıç. Burada e, kısaca özetlersek kötü şeyler düşünmeyin. E, çünkü şu anda yepyeni bir başlangıca hazırlanıyorsunuz. Sizi çok mutlu edecek bir haber alabilirsiniz bugün. Size sıkıntı veren, darlık veren olay e, çok güzel bir şekilde çözüme kavuşabilir. E, kendi alanınızın ferahlayacağını söyledi gelen kart. Zaten bu kartın üzerine baktığımda da ilk gördüğüm şey kartın üzerindeki kuş. Dolayısıyla güzel bir haber alacaksınız ve buradaki kılıç sekizin yarattığı etki sizin için sonlanacak. <coughs> Çok pardon. Mor kuvarsı seçen arkadaşlarım için durum neymiş bakalım. O asa ası geldi ve denge kartı ile birlikte geldi. Sizin için de şöyle olduğunu söyledi. Bu karta bakar bakmaz ilk altı rakamı dikkatimi çekti. altı böyle sevgiyle, aşkla ilgili bir rakam. Ee, çok büyük böyle gönül bağı kurduğunuz, çok değer verdiğiniz, çok sevdiğiniz bir iş, bir şey, bir kişiyle ilgili olarak kendinizi dengeye almakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Bu asa asıyla da gelmiş olması sizin tutkularınızla ilgili, beklentileriniz yüksek olabilir. Bu insana karşı duygularınızı ya da dürtülerinizi kontrol etmekte zorluk çekiyor olmanız, kendinizi dengeye almanızı içte ve dışta, hem içsel olarak hem de gündelik hayatınız içinde size bir parça sıkıntı veriyor olabilir. Burada bir kart daha çekmek istedim. Ee, yani bu buranın bu taşı ametist seçen arkadaşlarım için açılmasını istedim. Ne yapsın, nasıl bir duruşa gelsin burada? Hmm, ayrıca ne söyleyelim? Ha, anladım. Olay şöyle. E, asa ası denge ve geçmişte yaşamak kartları geldi. E, burada yeni bir şeye başlamış olabilirsiniz. Yeni bir işe başlamış olabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Hamile kalmış bile olabilirsiniz hatta. O yap, yaptığınız yeni başlangıç her neyse geçmişteki gibi olmayacak. Burada geçmiş korkularınız tetikleniyor olabilir. Geçmişte şöyle şöyle olumsuz bir şey olmuştu. Misal aldatılmıştım. O zaman bu ilişkimde şimdi yeniden aldatılacak mıyım? Yeniden mi aynı şeyi yaşayacağım? O zaman kovulmuştum, şimdi mi, şimdi de mi kovulacağım? Düşük yapmıştım, şimdi de mi böyle olacak? Gibi gibi geçmiş korkularınızdan kaynaklı olarak tetiklenip anın içinde kendinizi dengeye almakta zorluk çekiyor olabilirsiniz.
Kendi vücudumuzda da bu böyledir. Her an milyonlarca hücremiz ölür, milyonlarcası yeniden doğar. Doğum ve ölüm iç içedir. Geçmişte bir takım deneyimlerinizin, kötü deneyimlerinizin olması, içinde olduğunuz deneyimin de aynı şekilde sonuçlanacağı anlamına gelmez. Kendinize izin verin, hayata izin verin, akışa izin verin lütfen. Şimdi bu da sanıyorum sitrindi. Sitrin miydi, kuvars mıydı emin değilim. Sanıyorum bu da kuvars, beyaz kuvars. Bu taşı seçen arkadaşlarıma ne diyecek sistem? Bir de ona bakalım. Oo, kupa yedilisi dedi. Ve kimya kartı ile geldi. Özellikle bu beni dinleyen kadın arkadaşlarım için de, yani beni dinleyen arkadaşlarım için de kadın olanlar için iki durum söz konusu. Birincisi, her şeyi aynı anda yapmak istiyorlar. Yani hem kariyer yapayım, hem çocuk doğurayım, hem o olsun, hem öbürü olsun, hem diğeri olsun. Lütfen önceliklerinizi planlayın. Ee, içsel gücünüz, tutkularınız, dürtüleriniz, bütün bunların hepsini aynı anda yapabileceğinizi ya da her şeye aynı anda sahip olabileceğinizi size söylüyor olabilir. Fakat e, hayat hiçbirimiz için hiçbir zaman öyle değil, değil mi? Yani planlama yapmak ve önceliklerimizi belirlemek zorundayız. E, bir durum bu. Her şeyi aynı anda yapmak ve hepsine aynı anda sahip olmayı istemek. Diğer bir senaryo da şöyle, bir, bir dişil enerji olarak karşı taraftan çok fazla beklentiye girmiş olabilirsiniz. Onu da yapsın, öbürünü de yapsın, diğerini de yapsın. E şimdiki hiç kimse her şeyi yapamaz arkadaşlar, değil mi? O oralarda da böyle kendinizi tanımak, bilmek, sınırlarınızı tanımak, bilmek hem sizi hem karşınızdaki insanı hem de ilişki alanınızı rahatlatacaktır. Bunu seçen arkadaşlarımın özellikle dünyasal düzlemde ilişkilerine, işlerine, önceliklerine bir kez daha dönüp bakmaları yani tavsiye ediliyor bu kartta. Hiç kimse her şeye aynı anda sahip olamaz. Bizler süper kahraman değiliz. Bizler insanız. Ve sırayla yapabiliriz. Teker teker yapabiliriz. Bir plan dahilinde yapabiliriz. Hepimizin bir gücü var. Bir ölçüsü var. Yapabilecekleri var. Yapamayacakları var. Bütün bunları düşünerek kendi alanınızda yeniden hizalanmaya davet etti gelen kartlar size. Anın içinde böyle aktı enerji. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.